Gençlik Televizyonu Number One TV ekranlarındayız. Cebit'teyiz. Eurasia Bilişim Fuarı'nda çok özel bir mekanda teknolojinin tam göbeğindeyiz ve çok özel konuklarımızla sizler için sohbet etmeye ve röportaj yapmaya devam ediyoruz. Şimdi yanımızda Transteknik Genel Müdür Yardımcısı Sayın Orcun Kıvanç var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hem Number One TV ekranlarına hem de Cebit Fuarı'na hoş geldiniz. Özellikle Pantech markasının üzerinde duracağız bugünkü konuşmamızda. Pantech dünyanın Türkiye'de özellikle ilk parmak iziyle çalışan cep telefonu, öyle değil mi?
Evet, dünyanın ilk parmak iziyle çalışan cep telefonunu Türkiye'ye getirdik.
Evet, Transteknik Türkiye'ye getirdi ve bugünden itibaren de fuarın ilk gününden itibaren Cebit'te sergilemeye başladı.
Başladık.
Neler bekliyorsunuz Cebit'ten? Nasıl başladı, nasıl geçecek sizce? Beklentileriniz neler?
Ben son 7-8 senedir stand katılımcısı olarak fuarda görev alıyorum. Ama ilk defa bu kadar ilk gün kalabalığı yaşıyorum. Herhalde bu sene tüketicinin ilgisi çok daha fazla olacak gibi duruyor. Özellikle teknolojideki yeni gelişmelerin, yeni atakların bunda katkısı olduğunu sanıyorum. Biz de bunlardan bir tanesiyiz. Ve dünyanın parmak iziyle çalışan ilk cep telefonunu modellerimizden sadece bir tanesi olma kaydıyla Türkiye piyasasına sürdük.
Hı hı.
Yaklaşık 3-4 aydır da pazarın içerisinde yer alıyoruz. Vallahi her firma gibi bizim de fuarda tanıtım amaçlı öncelikle beklentilerimiz.
Hı hı.
Daha sonra da tabii ki bir penetrasyonu sağlamak amacıyla satış arzuluyoruz ilerleyen dönemlerde. Ama şu anda gayet başarılı gidiyoruz, gayet iyi gidiyoruz. Geçtiğimiz 4 aylık dönem içerisinde son derece pozitif sonuçlar almayı başardık.
Hı hı. İlk başta tanıtım amaçlı bir strateji, daha sonrasında kitleye ulaşım.
Elbette, elbette sonuç itibariyle Pantech Türkiye için yeni bir marka.
Hı hı.
Sonuçta Kore ürünüdür Pantech. Kore'nin 3 büyük firmasından bir tanesidir.
Hı hı.
Teknolojide de bildiğiniz gibi artık bir Kore trendi var. Ve bu rüzgar tüm dünyayı son zamanlarda gerçekten bir kasıp kavurmaya başladı. Pantech de bunlardan bir tanesi ve Türkiye'de de rüzgarını hissettiriyor.
Pantech'in özel bir durumu var. Yani parmak iziyle çalışan ilk cep telefonu olması çok önemli ki özellikle gençlerin teknolojiye ve cep telefonlarına, GSM dünyasına ilginin yoğunlukla toplandığı gençlerin en fazla rağbet edebileceği özelliklerden bir tanesi. Neler sağlıyor parmak iziyle cep telefonu mu?
Parmak izi neler sağladığından önce şunu söylemek isterim. Parmak izi bizim modellerimizden sadece bir tanesi.
Bir tanesi.
Ve sadece gençlere de değil tüm tüketiciye yönelik bir uygulama olduğunu düşünüyoruz. Çünkü sadece parmak iziyle çalışma özelliğinden ziyade 1.3 megapiksel olma özelliği de, video kaydedebilme özelliği de, video caller ID dediğimiz arayan kişinin görüntüsüyle sizi arama özelliğini de içeren bir telefon bu. Yani çok kapsamlı bir telefon. Dolayısıyla sadece gençlere değil hemen hemen her kesimden insana hitap edebilecek bir telefon. Parmak izinin özelliğini öncelikle sim kilidi olarak kullanabilme şansınız var. Ayrıca 10 parmağınıza istediğiniz 10 kişinin telefon numarasını kaydedip parmağınızı geçirdiğiniz zaman o kişiyi direkt olarak arama özelliği var ki bu aramaların hiçbirini aramalar listesinde, çağrılar listesinde de görmemek gibi bir lüksünüz var.
Göremiyoruz. Görmüyoruz. Evet.
İstediğiniz herhangi bir menüyü de, örneğin mesajlar menüsünü de parmak izinizle kilitleyebiliyorsunuz.
Evet.
Çok güzel özellikler. Bunlar açıkçası beni cezbetmiş durumda.
Teşekkürler.
Sim kart benle yanımda cebimde gezerken açıkçası cep telefonlarıyla ilgili konuşurken böyle bir şey oluyorum. Sevgili Urcun Bey'e sordum az önce. Dedim ki hani böyle bir durumum var, cebimde geziyorum. Söyleseydin dedi, tedarikli gelirdik. Bende sim kart kabı vardı dedi. Ben de öyle kaldım. Ne diyecek bir şey bulamadım kendisine. Sevgili Urcun Bey, şimdi Pantec'i ön plana çıkardık Cebit'te. Peki farklı ürünlerde sergiliyor musunuz?
Pantec standımızda mı?
Evet.
Hayır, sadece cep telefonu. Çünkü Pantec'in cep telefonu ürünleri yelpazesi var.
Hı hı.
Pantec ürünlerimizin diğer modellerimizi sergiliyoruz.
Evet.
Kameralı, ufak telefonlarımız var. Gerçekten dünyanın en küçük cep telefonu diyebileceğimiz kadar küçüklükte yeni modellerimizle piyasaya giriyoruz. Çok yakında bir ay, 1,5 ay içerisinde 2 megapiksel iki modelimiz piyasaya sürülecek. Gerçekten görmenizi isterim.
Hı. Hem aynı zamanda meraklılarına da söyleyelim, Cebit Fuarı'nda, Eurasia Bilişim Fuarı'nda görebileceksiniz.
Parmak izinden daha çok beğeneceğinizi düşünüyorum.
Aynı zamanda dokunabileceksiniz Pantec modellerine.
Elbette.
Bunu söyleyelim. Bunu söyledikten sonra teknoloji meraklılarına, buraya gelecek olanlara, gelmek üzere karar verme aşamasında olanlara söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Her tüketiciyi, teknolojiyle ilgili her adayı, her izleyiciyi standımıza bekliyoruz. Seve seve ağırlamaktan mutluluk duyacağız.
Peki Number One TV ekranlarında Trans Teknik Genel Müdür Yardımcısı Sayın Urcun Kıvanç'la birlikteydik. O bize Pantec marka cep telefonları hakkında bilgiler yansıttı. Unutmayın, bir kez daha söylüyorum, Türkiye'deki ilk parmak iziyle çalışan cep telefonu ve harika modelleri de sizleri bekliyor. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, hoşça kalın.
Görüşmek üzere, sağ olun.